Artık Kurtlar Vadisi senaryolarını yazmaya gerek yok. Çünkü maşallah A K P iktidarında İstanbul gerçek bir vahşi batı haline döndü. sekiz yıldır Interpol'le aranan Sırp çetelerinin Türkiye'de olması mı, Latin Amerika'daki azılı çetelerin sokaklarda dolaşması mı, uluslararası mafya örgütlerinin birbirleriyle sokaklarda çatışması mı, bahçelerde yatan ceset iddiaları mı? Ne ararsanız hepsi var. Sayın Soylu yaptığı açıklamada her hafta beş bin tane imalatçı ve satıcı yakalıyoruz dedi. Küçük bir hesaplamayla bunun ayda yirmi bin, senede ise iki yüz kırk iki yüz elli bin olduğunu görebiliriz. Bunu bir başarı gibi övünerek söylüyorlar. Bu rakamlar doğru ise vay halimize. Daha da vahimi şu. Emniyetin kendi raporlarında iki bin yirmi bir yılında uyuşturucudan yirmi iki bin tutuklu var. Sayın Soylu'nun rakamları düşünülünce bu yüzde beşe tekabül ediyor. Halbuki uluslararası standartlara göre başarılı bir mücadelede en az yüzde otuz beş tutuklu olması gerek. Demek ki bataklığı kurutmak yerine sineklerin peşindeler. iki yüz elli bin satıcı, imalatçı var ise kaç milyon insanımızın, gencimizin uyuşturucu kullandığını sizin takdirinize bırakıyorum. Ceneva menşeli dünyanın en kapsamlı organize suç endeksinde yüz doksan üç ülkeden Türkiye en kötü on iki ülke içinde. Diğerleri Kongo, Filipin, savaş içinde olan Suriye ve iç çatışma yaşayan Lübnan gibi ülkeler. İşte Türkiye'yi koymuş oldukları kategori. Narkotin verilerine göre ise iki bin bir yılında yüz üç kilo olarak yakalanan metamfetamin iki bin yirmi bir yılında tam beş bin beş yüz yirmi sekiz kilo olmuş. Uyuşturucuya başlama yaşı on bir on iki, on beş yirmi dört yaş arasında ilk defa uyuşturucuya başlama ise yüzde yetmiş oranında artmış. Nitekim sahaya çıktığımızda, muhtarlarımızla görüştüğümüzde kendi mahallelerinde özellikle yoksul ailelerin ciddi bir uyuşturucu problemi yaşadığını duyuyoruz. Çok ciddi facialar var. Kendini satan gencecik kızlar mı? Uyuşturucu alacağım diye suç çetelerinin bir parçası haline gelen lise çağındaki erkek çocuklar mı? Çocuklarını eve kapatıp zincirleyip başına bir şey gelmesin diye yapacak başka hiçbir çaresi kalmayan aileler mi? Sonra da utanmadan karşımıza çıkıp Türkiye Yüzyılı diyorlar. Türkiye Yüzyılı'nı uyuşturucunun batağına düşmelerine göz yumduğunuz bu gençlerle mi kuracaksınız? Bir de aileyi koruyacağız diyorlar. Aileyi ekonomik kriz yetmezmiş gibi bir de uyuşturucu bataklığıyla baş etmek zorunda kalan ailelerin dramına göz kapatarak mı koruyacaksınız? Hiç mi utanmanız yok?